Murat? Yani full gain Şerif AP'yi söyle kanka.
Full giyinip Şerifli AP 3389.
Kırınca?
Kırınca 3389.
O zaman sen bir bot bir parti çıkarman lazım.
Tamam, kafalığı çıkarıyorum.
Bot kafalı. Ha.
Ya da botu çıkarayım yeter ya. 3240. Kaç AP var içeride? 3150 mi?
Evet.
Nasıl 3 şerif var sende?
Gene 3100'ü geçmiyor ki, 3150.
Tamam, botu çıkarırsam de ama defansım böyle 100 AP problem yaratır mı?
Ama senin defansın düşüyor kanka, onu unutuyorsun.
Bence yaratır ama.
Senin defansın düşüyor ama.
Defansım bayağı düşer. O yüzden neyse hadi başlayalım, sikelim ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi kanka? Şimdi deneyeceğiz Verani'yi.
Tamam.
Bak Sivil Jesus sana daha fazla vuracak.
Gel.
Bekle.
Deneyelim şu şekilde. Gel DB tor atın.
Sonsuz dene ama bende SC yok.
Gelin.
SC basayım mı?
Bas bas, full SC bas, ben bastım.
Dur bakayım.
Basıyorum ben de o zaman.
Bas.
Dur çara direkt SC bitmiş. Direkt SC çektim.
Bastım ben de.
Neredesin Ali?
Geldim kanka.
Gel kanka, bir bana DB tor atar mısın? Damaris.
Burak.
Ha gerek yok. Tor atalım.
Tamam, attı bana DB tor. Vur bana full SC basıp.
O sana daha fazla vuracak kanka.
Kanka bana daha fazla vurabilir.
Dur ben de basayım.
Defans düşüyor ya orada. Yo vuramaz ya.
O sana daha fazla vuracak.
Aynı vuracağız. Tamam, kaç? Yarı can kaldı değil mi? %50 yani. At sen de Ali DB tor.
Tamam.
DB tor at.
Bekle. Kür alma Burak. Yani su içiyorum. Attım.
Ay amına koyayım, canı inmedi.
3120 AP 1420 def var bende.
Sekmiştir Spike.
Oğlum sekmez lan Spike. Dur bir saniye, bir daha vuracağım. Doldur. Kür atma. Doldur.
Dolu kanka hala.
Canını doldursun oğlum. Nasıl dolu amına koyayım? Sana demiyorum.
Bot bas.
Pot bas. Bekle. Allah Allah. Niye böyle bir şey oldu? Peki benim hatam yüksek olmasına rağmen o niye fazla vuruyor?
Kanka o sana daha fazla vurur. Bot çıkarıyorsun. Ben ne dedim şimdi az önce? VS'den önce.
Fark ediyor mu o kadar? Tamam, bir şey olmaz.
O zaman sen def.
Bir şey olmaz. Böyle atarız ya. Önemli değil. Hadi gel Ali. Bot çıkıp kalsın.
Tamam.
Bizim taktiği denesene bir ara.
Eskirma mı?
Ben çok etkili yapıyorum onu bak. Bayağı etkili yapıyorum hem de.
Eskirmeydin değil mi?
Tora attığında 3'ten geriye doğru say. Direkt süper at, ben halledeceğim her şeyi.
Tamam dur az önceki gibi. Neydi Murat?
Yap sen şimdi.
Sabattım.
Tora attığında say sadece.
Sabattım. Bekle. Bekle. Bekle Murat.
Gerisi bende.
Bak Murat bekle. İkinci sab geldi kanka.
Süper geliyor.
Sablı. Sablı al kürünü kanka. Sana bir tek donka alacağım ben.
Süper attı.
Tek donkanı alacağım ben senin.
Ölmem ölmem ölmem.
Toru koydum. Hazır mısın Asla? Şimdi kanka.
Hazır.
Vurma.
At.
Süper Malis. Ananı sikim nereye?
M20 M20.
Aldım kürünü.
12. tur var Ali. Bekle bitirelim bekle.
Attım sabını. Kürü aldın sab attım.
Aldım kür.
Hazırlan Asla. Dön kanka DB Malis. DB Malis vur kanka.
Tam tek atacağım, tek atacağım.
Vur.
Ölecek ölecek ölecek.
Aldım o kanı ben seni kanka. Ananı sikim çok güzel yer attı.
Ölmedi amına koyayım.
Aldım kürünü Murat ben seni kanka.
Sıkıntı yok.
Kanka çok agresif oynuyor lan.
Ali.
Aldım. Efendim.
Aslı hadi hazır.
DB. Kürden sonra Malis vur.
Malis at, tek atacağım.
Dur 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 durdular herhalde ya.
Durma, durdu lan. Niye durdu? Bir saniye. Kesmedim amına koyayım, ne oldu?
Anlamadım ki. Neyse tamam devam. Elini aldım. Durdunuz diye durduk. Devam.
Hazır başla gel.
Asas fake'li kanka. Asas fake'li. Price Tor. Vur kanka.
Aldım kürümü. Vuracağım Priest'e.
Dikkat et.
Kür atarsın bana.
Tamam. Sablı asas. Sablı sablı sablı. Sablı. Tamam devam et. Sab bekletiyorum kafasına. Alma Murat Sabah. Bekle. Bekle. Def oynuyoruz.
Sıkıntı yok.
CHP'n gelmek üzere.
Toru aldım. Aldım kürümü.
Sablı.
Malis attı.
Sablı.
Sıkıntı yok.
Sablı. Sablı. Aldım ben sana kür kanka.
Tor atabilir misin Priest'e?
Şim. Bekle asasa. Dön.
CP yok.
Süper Malis vur. Düzen vur.
CP yok ki.
Düzen vur kanka. Benim hatam. Hiç sormadım CHP'yi sana ya.
Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Kürünü al kanka. Tor geliyor.
Süper geliyor bana. Dikkat et.
Kafan sablı. Sablı.
Bir anda döndürebilir misin Asas'a?
Sablı. Dön sablı. Tamam.
Süper bas.
Şim. Bekle. Bekle.
Bekliyorum. Seni izliyorum.
Bekle. Kanka DB Tor. DB Tor.
At toru. At toru tek yiyecek.
DB Tor.
Ayağım vurdum da sab geldi.
Aldım kürünü vur. Aldım kürünü vur. Dön Malis de geldi.
Vurdum vurdum. Malis attın mı? Ezik skill.
Attım. Attım. Aldım 10 kanı ben senin.
Dönder Asasa dönder.
Sablı. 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 Sablı.
Dönder dönder ölmem. Döndersen ölmem.
10 kan aldım. Bekle Tor gelsin.
Ölmem.
Şim. Bir de Torlu kanka vur kürüm bende. Vur kürüm bende.
Öldü bence ya.
Vur kürüm bende. Vur kürüm bende.
Keseceğim. Az siktir ya. Cana bak.
Sıfır aldım kürü. Anca döndü kanka Tor orada. Price DB'li.
Gördüm gördüm.
Bir 10 aldım. Tam sana kür aldım kanka. Tam sen de bir kür al. Kür al.
Tamam sıkıntı yok.
Aldım tek 10 kanı Murat ben senin. Tor. Price Torlu vur.
Asası bir korkutayım ya.
Devam et kanka.
Dur biraz.
Sabah kürünü aldım ben senin. Asas Malis.
10k atarsın.
Bir kanka. 10k aldım kanka. Tekrar kürün sende cooldown dönecek. İkinci skill'e kadar.
Yakalatamaz beni. 10k atarsın.
Sablı. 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 Vursa hiçbir şey fark etmez. Sablı.
Sıkıntı yok.
Price tarlayalım Murat. Price. Tor DB kanka.
Hazır. CP yok ha ona göre.
Düzen. Düzen Tor DB kanka.
Bana CP patlayacak ona göre.
Düzen Tor DB Price. Bekle sablı. Bu arada söylemeyi unuttum. Tek 10 kan aldım Murat. Ne olduğunu bileyim sen de. Aldım elini.
Sab var bir şey yok.
Ta Price DB. Bekle asası kestireceğim. CHP'n var mı?
Bekle. Yok. Bekle.
Kaç saniye var tahmini bana bir rakam söylesene.
72'nin gelmesine gel. 10 saniye falan var.
Tamam.
Süper atacak.
Neydin kanka? Tamam.
Bende bir şey yok şu an.
Tamam slide attım. Tor yemeyeceğim.
Sana tor atıyor. Torluyum.
Sablı. Sablı.
Süper attı, aldım kürümü.
Tamam. Tamam kanka.
Tek yiyebilirim. Güzel.
10 kan aldım ben seni kanka. Bekle 10 kan aldım.
Kanka yere tor açabilir misin?
Dön torla vur. CHP'ni bas öldü.
Priest öldü kanka değdiyse tor. R'ye gel. R'ye gel. R'ye gel. R'ye gel.
Aldım 10 kanı. Bir saniye kanka. Seni tutacağım ben.
R'ye gel. Öleceğim. Ben keseceğim.
Nereye seni tutuyorum lan?
R. Lan gerek yok lan. Neyse asastayım.
Ulan seni atmasın 10 kan öldü kanka.
Hazır asastayım. Hazır asastayım.
Bekle. Bekle. Price'da bekle. Sabah attım. Hazırdan kestireceğim aslı. Hazır şimdi kankam.
Hazır.
Dön Süper Malis tek.
At Malis'i şimdi.
Öldü. Atamadım. Atamadım. Elimi kırdı Price.
Siktir ya. Nasıl olabilir ya?
Atamadım. Price elimi kırdı. Tor.
Bekledim ha.
CHP'm var mı?
Yo yo bitti.
Bitti. Price. Bir slide attım. Price Tor. Vur kanka vur.
Sıkıntı yok. Vuracağım. 10k atarsın.
Tamam 10 kan aldım kanka ben seni ölmeyeceğim.
Ölmem ölmem. Kür atmadım.
Devam et. Devam et. Kürünü aldım. Aldım kürünü ben senin. Devam et. Sablı kanka. Sablı asas. Devam et kanka. Devam et. Asas düzen DB. Price Tor. Kanka Price R'deyim.
Skill atıyorum.
R'deyim. Malis'te. Neydiğini bileyim kanka. Neydiğini bileyim Murat.
Bir şey yok. Malis var. Bir şey yok. CP'leri yok zaten.
Aldım 10 kanı. Tamam. Asas sablı.
Tor attı. Sıkıntı yok.
Tamam. Aldım kendime kür. Bir tane sabun var.
Sıkıntı yok.
Cephen gelmeden önce söyle kanka bana. Tamam devam et. Devam et kanka. Devam et kanka. Kürün dikkat et. Price R'deyim. Price R'deyim.
Ben de R'deyim. Vurmuyorum. Ben Tor geldi. Süper gelebilir birimize.
Tamam. Asas sablı. Sablı. Aldım kendime kür kanka.
Kanka süper atacak bana. Süper atacak.
Tamam.
Dikkat et.
Asas sablı kanka.
Bir anda asasa. Bir anda asasa.
Tekrar sablı. Bekle. Süperi bekliyorum. Bekle kanka. Biraz sabırlı ol.
Tamam. Hazır.
Bekle. Bekle. 10 kan aldım ben senin. Kanka bir saniye.
Tor attı.
Aldım yerini ben senin kanka. Kürünü de aldım kanka. Bekle.
Aldım kür.
Şimdi.
Bekle. Al kürünü tekrar Price Tor süper vur.
Tek yiyebilirim, tek yiyebilirim.
Ananı sikeyim ya.
Ben hata yaptım ya. 75 vurdum amına koyayım loop'u yok diye. Niye vurdum? Niye böyle bir action yaptım ki onu da bilmiyorum.
Yani. Sen niye kür almadın ki kanka?
Bilerek kür almadım. 75 vurayım dedim, belki şekil olur.
Kür alsan Price ölmüş de ha.
<laughs> Biliyorum biliyorum. Yanlış oynadım. Yorgunum zaten ya.
Tamam.
Hazır mı? Benim hatam.
Aldım kendime kür. Tamam, sıkıntı yok. Galleri işte olunca diyor.
Sıkıntı yok.
<laughs> Ya amına koydum. CHP'n var mı senin?
İnşallah işte alınca ses çıkıyor. Kanka CHP bekle bir saniye var şu an.
Murat bana her zaman ne yediğini söyle. Sikeyim şunları bir ya 2 dakikada.
Sıkıntı yok kanka, ne yediğime geri ben sana fake söyleyeceğim, tehlike geldiğinde söylüyorum zaten.
Tamam. Tamam. Tamam.
Sen oyna yani, bana kür atmana gerek yok.
Bekle. Bekle. Price Store'la vur kanka. Price Store'la vur kanka.
Ezik skill'i vuruyorum zaten.
Asas DB'li. Devam et kanka.
Tamam.
Devam et. Aldım bir 10k sana. Devam et Price'da. CHP'n gelmek üzere.
Var var CHP var.
Bekle.
Basmadım.
Bekle. Aldım ben sana kür kanka.
Basmadım, CHP var.
Tamam, kafan sablı kanka. Sablı. Sablı. 10k aldım kanka.
Malis'e vurabilir. Kanka tek yiyeceğim bak.
10k aldım. Sablı.
Tamam.
Tekrar sablı. 10k aldım.
CHP'm var Ali.
Bekle. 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 Şişim. Price hazır mısın kanka?
Hazır. Hazır. Aslı fake attım.
Bas CHP'mden Price Store süper vur. Price Store süper vur.
Priest öldü. Aslı fake attım. Priest ölecek. Bana kür.
Aldım. Aldım.
İlk biz kestik.
Hayır, hayır, ilk öldü.
Hayır hayır. İlk biz kestik. Kill benim. Kill bizim.
User left your
Kill bizim. Önce biz kestik.
Yok öyle bir şey. Öyle bir şey mi var kanka VS'de?
Kanka bu kill bizim. İlk biz aldığımız için skor bize yazılır.
İlk o kestiği için sayılmıyor seninkinin. Kanka öyle bir şey yok bak.
Ama şöyle bir şey de var kanka.
100 tane adama sorasan da 2 vs 2'de öyle bir şey yok Metin.
Kanka bak. Chat'e sor. İlk skor benim olduğu için senin skorun bir önemi yok.
Bence ikisi de sayılmaz.
Ne?
Öyle bir şey yok kanka. Öyle bir şey yok. Bak kime sorarsan sor öyle bir şey yok.
Tamam tamam ya.
Hani bunu senin bilmen lazım.
Tamam. Kabul.
You were moved. User joined your channel.
Ben bunun amına koyarım.
Öyle öyle kanka, doğru doğru.
<laughs> Kanka kural öyle, öyle bir şey yok.
İlk kill'i alan alır. Bekle bir saniye. Kanka benim bir de reflekslerim o kadar kötü ki şu an bir hafta tatil yaptım ya, aptal gibi oynuyorum amına koyayım.
Evet.
Bir saniye şey kür alıyorum.
Devam et.
Ama o bana çok vuruyor, ben sana söyleyeyim yani, kür alıyordum.
Aldım tek 10K'nı.
Şey büyükten.
10K aldım kanka. Kanka ben sana söyledim zaten. Price Tor. Vur kanka Price'da. Devam et kanka.
Ezik skill vuruyorum.
Kürün geldi kanka. Devam et. Price darla kanka. Price darla kanka.
Kanka Torat süper gelebilir.
Tamam sen sablı.
Dikkat et.
Sablı sablı.
Tamam.
Bekle. Cephem gelince bana söylesene.
Hazırım, asasa var. Var.
Bekle. Bekle. Price hazırlan.
Hazır.
Yap yine beni.
Hazır. Yaptım.
Asa dön. Asa dön. Asa dön. Asa dön. Herden sonra. Süper. Malis öldü vur.
Şey bastı, attı.
Vur. Aldım kürünü.
Ölebilirim, 10k lazım.
Aldım kürünü. Aldım kürünü.
10k lazım, 10k değil. Kür.
Kanka kürü durmaz.
Assa bir daha dönder. Assa bir daha dönder, keseceğim.
Bekle. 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 Bekle.
Hazır.
Snipe'la hazır. Dön tor.
Hazır.
Vur. Vur, aldım kürünü.
Elini düşürdüm Priest'in, keseceğim Aslı.
Aldım kürünü ben senin.
Öl lan, öl lan.
Devam et. Malis de geldi. Aldım 10 tane kür al. Kür al.
Aldım.
Tamam sablı.
Süper atabilir.
Sablı sablı sablı.
Malisliyim, aldım kür.
Sablı.
Malis'e kür atmıyorum.
Tor tor geliyor.
Sıkıntı yok.
Tamam. Sana bir 1920 aldım.
Ama aldım kür.
Price tor. Vur kanka vur. Kafana sab düştü.
Aldım kür. DB attı.
Sablı sablı.
Sıkıntı yok.
1920'ni aldım.
CHP basmadı onlar herhalde.
Price DB'li. Düzden Malis'i vur kanka Price'da. Baskı alalım.
Malisat vuracağım. Sen bana 10k atarsın.
Devam et. Tamam alacağım şimdi ben seni kanka. Devam et. Kafan sağ. Dikkat et.
Aldım kür Malis'e. Patlayabilir.
Aldım tekrar 10 tane ben seni kanka. Cephen gel.
Süper at. Tor at. Yok CHP yok.
Tamam. Asas sablı kanka. Neydi bileyim aldım bir türkü. Torluyum. Bekle.
Tamam, sıkıntı yok.
Bekle. Asas torlu kanka vur.
Bende bir şey yok. Bende bir şey yok hala.
Tamam 10k aldım. 10k aldım. Devam et kanka.
Hala bir şey yok.
Tamam. Tamam Asas sablı kanka.
Tor attı. Sana süper atabilir.
Sablı. Sablı.
Aldım kür. Malis'e süper gelebilir.
Aldım ben senin kürünü kanka. Tamam kendime kür alacağım kanka.
Alma alma alma. Attım kendime kür.
Kendime kür aldım.
Eli düştü. Bir daha düştü.
Şimdi 10k aldım. Hazırlan 2.
Bir daha düştü.
Hazırlan Asas'a 1. Sabah. Asas'a. Asas'tan. Süper.
Al Malis'i. Malis'i vur. Tek atayım. At siktir 75.
Ananı sikeyim. Aldım Murat ben sana sal.
Skill var, skill var, skill var.
Sal. Price'a dön. Price tor. DB vur kanka öldü. Vur.
Ölmez. Kürü gelecek. Asasa sakladım.
Ölmez ölmez.
Asasa sakladım skill'leri. Malis'in var mı?
Tor. Asas tor. Vur kürüm bende. Vur kürüm bende.
Çok iyi.
Bana attı aldım kendime kür.
SC bitti ya. Yoksa ölmüştü amına.
Ananı sikeyim be. Ben öldüm.
Ne oldu lan?
Ben öldüm kanka.
Ha siktir.
2 yedim.
Fake mi attı sana? Güzel fake attı. Bekle.
Hayır fake atmadı kanka. Orada toru bastım. Kürek attım. Yetişmedi kür.
Benim SC'ler bitti ya. Gel gel. 2-2 mi oldu?
Evet.
Tamam gel.
Ha 2 yedi dışarı ha.
Gördüm 2 attı. Onu niye? Dex'ler 3 mü?
Kanka o İNV'si 3 onun. E sen İNV olsa sen de zaten Price'den çok kir alacağız da.
Benim INV old kanka, benim INV'ler.